Merhabalar gençler, hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda Nurullah Ataç'ı tanımış olacağız. Nurullah Ataç'ın edebiyatımız için önemi, edebi özellikleri, edebi şahsiyeti ve eserlerine bir hızlıca bakmış olacağız. Öncelikle arkadaşlar, Nurullah Ataç dediğimiz zaman Cumhuriyet sonrası Türk Edebiyatı'nda e, Nurullah Ataç kendisini bir önder gibi e, görmüş, e, önder rolüne soyunmuş. Türkiye'de ulusal benliğimizi koruyarak batılılaşmamız gerektiğini düşünen, bu şekilde bir fikre sahip olan yazarlardan olduğunu söylememiz gerekiyor. Nurullah Ataç dendiği zaman edebi özelliği bakımından arkadaşlar, özellikle bu önemli kısımları kırmızı olarak işaretledim ben. Şurası önemli. Hem deneme hem de eleştiri türünde Türk Edebiyatı'nın önde gelen kalemlerinden birisidir Nurullah Ataç. Bu anlamda arkadaşlar modern Türk Edebiyatı'nın böyle ilk önemli eserlerini veren edebiyatçı olarak kabul görür. Denemelerine baktığımız zaman daha çok sorgulayıcı ve düşündürücü bir yol izlediğini kendisinin görüyor. Zaten Nurullah Ataç arkadaşlar edebiyatımızda Nurullah Ataç'ın varlığı fikirleriyledir. Yani daha çok düz yazı eserleriyle tanınmış. İşte denemedir, eleştiridir, sohbettir, söyleşidir. Bu tür eserlerle zaten tanınmıştır. Onun fikirleri ve savunduğu değerler önemlidir daha ziyade. Ve tabii arkadaşlar buna ilaveten eserlerinde göstermiş olduğu bir takım dil özellikleri de onun öne çıkan yönlerindendir. Mesela bu bağlamda şöyle bir baktığımız zaman Türkçenin özleşmesi, arılaşması, yani sade Türkçe dediğimiz konuya dönmesi bakımından bir fikre sahip olmuş olup özellikle yabancı kelimelere karşı adeta bir düşmanca tavır sergilediğini yazarımızın görebiliyoruz arkadaşlar. Bu bağlamda Türkçedeki bütün yabancı kelimelerin atılması gerektiğini de savunmuştur. Böyle bir fikre sahiptir. Yazılarına baktığımız zaman burası da önemli bir madde arkadaşlar. Günlük konuşma dilini, günlük konuşma dilinin e, sadeliğini diyelim e, yer yer eserlerine, e, eserlerinde yer alır. E, üslubuna baktığımız zaman eserlerinde hafif bir mizahi üslup dikkat çekicidir. E, yabancı sözcükleri Türkçe karşılıklar e, türetmek gibi onun bir alışkanlığı ve e, eserlerinde özelliği de söz konusudur. Eserlerini yazarken akıcı ve sağlam bir dil tercih etmiştir. Özellikle arkadaşlar dili kullanmadaki üslubu bakımından düşündüğümüz zaman onun devrik cümlenin yaygınlaşması konusunda bir hassasiyeti söz konusudur ve buna önem göstermiştir. Ve onun önemli bir özelliği olarak arkadaşlar Montaigne'i örnek alması onun önemli bir özelliğidir arkadaşlar.
E, ayrıca roman ve öykü türünde hiç eseri olmadığını da tekrardan bir söylemiş olalım arkadaşlar. Daha çok fikir yazılarıyla e, ön plana çıkmıştır. Romanı ve öyküsü yoktur kendisinin. Nurullah Ataç'ın tiyatro eleştirmenliğinde Türk tiyatrosu için yol gösterici olduğu bu noktada birçok gayret çalışmaları var arkadaşlar, yazıları var. Batı tiyatrosunu yakından tanıdığı için de bizim tiyatromuzun gelişmesi anlamında büyük önem vermiştir. Büyük bir gayret sarf etmiştir. Nurullah Ataç'ın eserlerine baktığımız zaman genelde arkadaşlar deneme, günce ve sohbet türünden, yani düz yazı türünden eserleriyle ön plana çıktığını söylemiştik. Onun önemli eserlerini şöyle bir ismen görelim. Günlerin Getirdiği, Karalama Defteri, Sözden Söze, Ararken Diyelim, Söz Arasında, Günce ve Okuruma Mektuplar Nurullah Ataç'ın önemli eserlerindendir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda Nurullah Ataç'ı ve edebi özelliğini ve eserlerini tanımış olduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.